Teknik direktör Bülent Uygun'un yoğun bakımda tedavi gören kızı Almina Tude vefat etti. Deneyimli teknik adamın 28 yaşındaki kızı uzun süredir hastalıkla mücadele ediyordu. Daha önce diyabet hastalığını yendiği haberleriyle umut veren Almina Tude, bir süredir yoğun bakımda tedavi görüyordu. Türkiye Futbol Federasyonu vefat nedeniyle başsağlığı mesajı yayımladı. Mesajda, "Federasyonumuzda idari işler uzmanı olarak görev yapan Almina Tude Uygun'u kaybettik. A milli takımımızda da forma giyen teknik direktör Bülent Uygun'un kızı olan Almina Uygun bir süredir tedavi görüyordu. Merhume Almina Tude Uygun'a Allah'tan rahmet, Sayın Bülent Uygun'a, ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dileriz" ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Almina Tude'nin aylar önce katıldığı bir programda babasıyla ilgili sözler yeniden gündem oldu.
Babama aşığım çünkü. Benim babam eski bir futbolcu. Göğsümde babamın ilk kramponu var.
Baban kim?
Bülent Uygun.
Aa.
İnanılmaz iyi bir baba. Yani alma verme dengesi de çok iyi. Yeri geldiğinde anne, yeri geldiğinde baba. Ben Ağustos ayında komaya girdim. Ve babamın sesini duyana kadar tedaviye yanıt vermedim.
Neden girdin komaya? Ne oldu?
Şeker komasına girdim ve onun o sevgisi, onun o sesi beni hayata bağladı.
Ay.
Bence sevgililer günü değil, sevdiğiniz insanlarla olduğunuz her gün sevgililer günü olabilir.